Özellikle tokluk kan şekerlerinin yüksekliği kalp hastalıklarına, koroner kalp hastalıklarına neden olmaktadır. Diyabetik bir hastanın glisemik kontrolünü, şeker kontrolünü sağlarken sadece açlık kan şekeriyle kontrol etmiyoruz. Son 10 yılda yapılan çalışmalar göstermiştir ki açlık kan şekerinden ziyade tokluk kan şekerinin kontrolü, tabii açlık kan şekeri de çok iyi kontrol edilecek ama burada tokluk kan şekerini gözden asla kaçırmayacağız. Tokluk kan şekerinin iyi kontrolü koroner kalp hastalıklarını ya da bacaklarımızın, ellerimizdeki bulunan atar damarların hastalıklarını azaltmaktadır. Tokluk kan şekeri sürekli yüksek seyreden tip 2 diyabetik ya da tip 1 diyabetik hastalarda koroner arter hastalığını ve atar damar hastalığını daha çok görmekteyiz. Bu yüzden diyabet ve koroner kalp hastalığı arasında bir ilişki vardır.